Tekrardan selamlar. Pazar gezisi devam ediyor. Ulan magazin girişi gibi oldu ha. Eskiden vardı televizyonda öyle programlar. Hala var mı bilmiyorum. <clears throat> Bunu sadece benim gibi eskiler bilir. Annesi böyle hafta sonu izleyenler. Neyse, vardır muhtemelen. Şimdi Radyocu Kemal'in orada oturduk. Çayımızı içtik. Bizden önce giden arkadaşlar yemeklerini yemişti. Akyaka'ya doğru gidelim dedik ya. Madem şu yoldan gidiyoruz dedik. Şimdi daha geride virajlı çok güzel bir yoldan gittik ama karanlıkta hem kamera çok iyi kayıt almayacaktı hem açmayı unuttum lan. Yani o yüzden <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdi Köyceğiz yoluna çıkıp oradan Akyaka'ya doğru akacağız. En önde diğer videolarımda gördüğünüz Mikail var. Arkasında Emre ve Eda var. M T sıfır üç var Emre'de. Çok güzel bir motor. Bayıldığım bir motor. Belki bir gün ondan alıp bir video çekerim. Arkamda babam var N C yedi yüz ellisi ile. Onun bir arkasında da Versisi olan bir arkadaşım var, Gökhan. Öyle tın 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 gidiyoruz Akyaka'ya doğru. Güzel bir hafta sonu gezisi oluyor. Ha, gece yolculukları güvenli değil tamam ama bizim de yapabileceğimiz bir şey yok. Çok aşırı sıcak olan bir yerde yaşıyoruz gündüzleri. Hem de vaktimiz olmuyor o kadar da. Anca bu saatlere daha uygun vakit ayarlayabiliyoruz. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Bu arka yolu biliyor musunuz bilmiyorum. Önce Akyaka'ya yani Sakartepe virajlarının olduğu yere doğru gidiyorsunuz. Oraya varmadan bir ışıklar var. Sola doğru Karaböğürtlen yolu. Oraya dönüyorsunuz. Hop, Gökhan geçiyor yanımızda. Gökhan değilmiş lan, P J X'miş bu. Gökhan nerede acaba ya? O çok arkada kaldı sanırım. Aynen. Bayağı arkada kalmış. Neyse. Sola doğru dönüyorsunuz. Karaböğürtlen yoluna doğru devam ediyorsunuz. Zaten bakın Karaböğürtlen'den çıkış tabelası bu. Doğru gittiğinizde bir tane koca bir solda totem var. İşte Radyocu Kemal diye oraya gidebilirsiniz. Yemekleri güzelmiş. Ben yemedim ama çayını içtim. Çayı güzeldi. Mekan da güzeldi.
Muhtemelen şu yaptığımdan dolayı babamdan <laughs> azar işiteceğim aşağı indiğimde. Hadi onlar basıyor, sen niye basıyorsun diyecek. Bak biz ne güzel Gökhan'la tın tın gidiyoruz diyecek. Yapacak bir şey yok artık. Neyse, oradan da doğru devam ettiğiniz zaman, burnum kaşındı ya. Oradan da doğru devam ettiğiniz zaman Köyceğiz yoluna çıkıyorsunuz. Birazdan göreceğiniz ayrımdan sağa dönünce Akyaka'ya doğru gidebiliyorsunuz. Bizim rotamız Akyaka'ya doğru. Bir deniz havası alalım. Oradan Muğla'ya geri döneriz. Kutsal topraklar Kötekli yani. Hop, şu araba atlamaz umarım. Farları da kapalı sığırın bu saatte. Kanka yine bir selam çak ya. Bu defa elli kişi izlemiş ya. Bin, binlere çıkmıştık, son video elli olmuş. Merhaba. Video atacağım da YouTube'a bir selam çak dedim. Bir önceki videolar bin beş yüz izlenmişti. Son video elli beş. Oldu mu şimdi bu? İzlesinler, ayıp yani. Oğlum inşallah kayıt durmamıştır dedim. Durmamış. GoPro psikolojimi bozmuş. Kayıt durdu zannediyorum. İkide bir aynaya bakıyorum. Ha, psikolojimi bozan GoPro burada arkadaşım da. Babam ve Gökhan. Hop. Şöyle bir daha göstereyim. Hızlı oldu bu. He? Yak kanka yak. Hatta çakar varsa onu da aç. Korksunlar bizden. Farları kapalı yola çıkmaya çalışıyor, onu diyorsun değil mi? Of. Yani gördüğünüz gibi böyle, hop, Gökhan yardırdı. Babam bayağı bir arkada kaldı. Ulan kaç yaşına geldim hala tırsıyorum ha. İnince kesin laf yiyeceğim diyorum. E tabi adam bizim iyiliğimizi düşünüyor. Yapacak bir şey yok. Halbuki hız dediğimizde yüz onla falan gidiyoruz ha. Oğlum vicdanım da sızladı şimdi. Niye bastım diyorum kendime ama kendimi alamıyorum. Neyse gelir. Yani ekip böyle. <laughs> Tura çıktığımda bu arkadaşlarla çıkıyorum. Öyle şimdi size tek teker edeceğim diyen ya da makaslara giren apaçilerimiz yok. En apaçi benim yani, oradan hesabınızı yapın ya. Hop, yardır.
Bana da ne kadar Apache denirse diyelim. Neyse Miko'ya yetiştik. Miko'nun arkasından arkasından gideriz. Emre'ye yetişmeye çalışmam. O Apache demeyelim. Hani böyle çılgınımız diyelim ya. En böyle gözü kara sürücümüz. Hani iyi sürer eyvallah ama ben o kadar gözü kara değilim. Yapacak bir şey yok. Biraz daha tın tın gideceğiz. Hop. Her neyse bu kaydı muhtemelen Akyaka'ya kadar devam ettiririm. Belki de ettirmem, bilmiyorum. Ya bugün ayrı bir keyifliyim ya. Hani Allah'ıma bin şükür. Babamla beraber tura çıkmışım ya. Hani Allah herkese nasip etsin ya. Bundan güzel bir şey olabilir mi? Allah kaza bela vermesin. Nazarlardan da saklasın. Yani her çocuğun hayalidir herhalde. Ya da her babanın hayalidir. Oğluyla bu şekilde tura çıkmak. Bunlar kim? Bizden değil. O yabancı plaka. Şimdi muhtemelen Akyaka'ya varmadan yiyeceğim ben fırçayı. Çünkü kırmızıya doğru geldik. Oğlum durunca fırça yiyeceğiz lan muhtemelen. Babamdan fırça yiyecekmişim gibi hissediyorum. Çok kalmadı değil mi Akyaka'ya? Akyaka'ya kadar kaydı devam ettireyim dedim de çok uzun da olmasın. Daha sekiz dakika olmuş zaten. üç yüz altmışı Akyaka'nın içine girince açacağım. He? Kim geldi? Ha, arkadaki yabancı plaka o motor. Allah bilir nereden geldiler. Dikkat edemedim de. İnşallah onlar da Türkiye'de ölmez diğer tura gelenler gibi. <laughs> Allah ömür versin, kaza bela vermesin. Aynen. Yani güldük ettik de trajikomik ya. Hani böyle adamlar dünya turuna çıkıyor. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Türkiye'ye geliyorlar, ölüyorlar ya da Hindistan'da ölüyorlar yani. Artık denk olduğumuz güvenlik konusunda ülkeyle bir düşünün hani nasıl bir ülkeye dengiz. Yani oradan yapın hesabınızı.
Hani bir önceki videoda Radyocu Kemal'e giderken yaptığım konuşma hani aynen geçerli. Çünkü dediğim gibi adamlar dünya turuna çıkıyor, Türkiye'ye geliyorlar, ölüyorlar. Ya trafik kazasında ölüyorlar ya gasp ediliyorlar. Ya yok böyle bir şey ya. Hani ne diyeyim? İnsan üzülüyor. Güzelim ülkemiz ne hale geldi. Şimdi Z kuşağı bilmiyor. Ama bu ülke güzel günlerde gördü. <laughs> Benim gibi Y kuşağı bilir. Ha, bizden de öncesi belki daha da güzel günler görmüştür. Bilemem. Yakın tarihe baktığınız zaman zaten az çok onun mukayesini, mukayesesini kendiniz yaparsınız. Ha, biz yine böyle tam arada kaldık yani. Ben mesela şu motora zamanında sahip olabildim. Şu an benim yaşımda sıfırdan başlayan biri ya da Z kuşağından sıfırdan başlayan birisi sahip olamıyor. Aileden kalan bir şey yoksa. O yüzden sıkıntılı. Yani ortalıkta zaten dönmüş Teksas'a. Adamlar tamam biz güvenli yerde yaşıyoruz, Muğla'da sıkıntı yok ama adamlar Ankara, İstanbul, İzmir'de motorlarını saklayacak yer bulamıyorlar. Ya her taraflarına kilit, zincir bir şeyler bağlıyorlar. Yani motoru nasıl koruyacaklarını düşünüyorlar. O yüzden sıkıntı yani. Sahip olmak da harbiden. Hop, Gökhan yine geçiyor. Ha, güzel makine ya. Hani öyle ge- babamın motorunun videosunu çekerken de izlemediniz tabii muhtemelen değil mi? Yakaladım size. Onun videosunu çekerken de söyledim. Valla Enduro tamam tarzım değil eyvallah ama rahat ya böyle tın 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 akıyorsun gidiyorsun. Bastın mı gidiyor ha. Makine altı yüz ellilik çift silindirdi yanlış hatırlamıyorsam. Bastı gidiyor yani. yüz on beş beygire gerek var mı? Hani şu an M T dokuza ne kadar gerek var? Haha şaka. Nasıl gerek olmaz? Şunu açıyorsun nasıl uzuyor bak. <laughs> Ki altıncı viteste uzuyor. <laughs> Hani o yüzden nasıl gerek olmaz falan yok. Ha, öyle şeyler duymamış olalım. Oğlum ben çok sağlam fırça yiyecekmişim gibi hissediyorum ya. Arkadan babam geliyor. Of. Yani motorun ivmelenmesinin verdiği adrenalin arkadan gelen babamın verdiği adrenalin kadar yüksek değil yani, size öyle söyleyeyim. Yani bambaşka bir korku. <laughs> Bambaşka bir heyecan. Kalbim küt küt. Ya video çekerken de çok fazla jest kullanıyormuşum. Onu fark ettim. Sol elim sürekli böyle oynuyor. Ona engel olmaya çalışıyorum. Ve iple falan bağlayacağım yakında artık, o derece yani.
Bu arada Emre uçtu gitti. Hayat kısa, M T sıfır üçler uçuyor. Tabii çok fazla bilen yok o M T sıfır üçü. Çok güzel makine. Tek silindir, altı yüz altmış C C. Kayıtta mıyız lan hala? Kayıttayız. altı yüz altmış C C, hani böyle hayvan gibi torku olan güzel bir makine. M T serisinin ilklerinden. Zaten yanlış hatırlamıyorsam ilk M T sıfır bir çıkıyor, sonra M T sıfır üç çıkıyor. M T sıfır bir de, e, çift silindir bin altı yüz C C miydi, bin üç yüz C C miydi, öyle bir şey olması lazım ama ya bakarsınız internetten, böyle hayvani bir arka lastiği var. Çok sağlam makina. Tarzım mı değil. sıfır üç de tarzım değil. Neden? Çünkü ben üç silindir seviyorum. Yani başka motor sevmiyorum. M T dokuz seviyorum. Bu da benim zevkim. Daha iyisi var mı? Var. Daha güçlüsü var mı? Var. Ama bana bu hissiyatı veren, hop hop bak böyle oyuncak hissiyatını veren başka bir motor yok. Çok güzel yani. Boğazım kurudu lan, susadım. Alışkın değilim kaskın içinde bu kadar konuşmaya. Müzik de dinleyemiyorum ya, of. Lan az kaldı Akyaka'ya dedik. Bari böyle Akyaka'nın girişini falan bir yerlerini göstereyim size istiyorum. İskeleye kadar motorla girebilirsem. Çünkü önceki videolarda hep çekip çekip oralara girmedim. En azından bu videoda size bir iskeleyi falan göstereyim istiyorum. Darararım. Babamla aynı ışığa denk geldik şimdi işte. Şimdi sıçtık. Belki de fırça yemem ya. O kadar da korkmayalım. Pıtı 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 pıtı. Egzozun sesi böyle şu an size gelmiyordur muhtemelen. Gürültü engelleyiciden dolayı da böyle pıtı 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 diye ses geliyor. Hop şöyle aradan girelim. Babam da inşallah aradan sola geçer. Araba gibi arabanın arkasında durmaz. Oğlum ışıklarda babamla denk gelmemeye çalışıyorum fırça yerim diye. Neyse geçmeyelim bari, arkasından gidelim. Yalnız şu zorunlu denilen sarı yeleğin ne kadar faydalı olduğunu videoda belli oluyordur umarım. Böyle parıl parıl parlıyor. Gerçekten görünürlüğü çok arttırıyor. Bu konularda çok dikkatlidir kendisi. Görünürlük için bayağı uğraşır. Ki olması gereken de odur. Aa, Emre'ye yetiştik. Demek ki neymiş? O kadar basmanın çok da bir anlamı yokmuş. Değil mi? Baba şöyle gir ya. Gel. Arkada durma.
Lan inşallah babam yolu kaçırmaz, biraz yardırdı. Sakar virajına geldik. Buradan Akyaka'ya doğru gireceğiz. Lan farı yanmayan motor. Dayı sen ne yapıyorsun? Ölürsün ölür. Arka farın yok. Yardıracağım M T yirmi beş. Selam olsun arkadaşımıza da. Biz daha yardıracağımız adama laf etmeyelim şimdi. Öylesine söyledim. Ya umarım sıkılmazsınız bu videoyu izlerken ya. Ben çekerken bazen sıkıldım ama ben her şeyden sıkılan bir adamım. Herhalde tek sıkılmadığım şey M T dokuz oldu bugüne kadar. Oğlum arkamdaki araba niye bu kadar yaklaşırsın ya? Yaklaşma. Allah Allah. Bu arada telefonumu değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü dahili hafızası yetmiyor bu videoları çekmeye. Habire bir şeyleri taşıyorum, siliyorum, ediyorum. Yani videoyu çekmem yirmi dakikaysa bunu edit bile yapmadığım halde yüklemem bir saatimi geçiyor. Delirtiyor beni. Yani şöyle hafızası çok yüksek, gigaloytu bayağı bir yüksek, hatta teraboyut <laughs> boyutlarında bir telefon bakıyorum. bir iki ay içerisinde alırım muhtemelen bir terabayt hafızası olan bir şey. O değil de mikrofon ayarlarıyla oynamıştım. İnşallah ayarlar düzgündür ve sesimi güzel almıştır. Evet, Akyaka'nın girişindeyiz. Sayın izleyicilerimiz, şu anda Akyaka'ya gelmiş bulunmaktayız. Pilotunuz Selçuk konuşmaktadır. Rakım bilmiyorum kaçtır. <laughs> Denize doğru indik.
Ruhum sıkıldı ya. İşte bak buraya kadar motor ısınmadan geliyor. Buradan sonra birazdan fan açmalar başlayacak. Trafiğimiz sağ olsun. O kadar sıkışık ki deliriyorum yani artık o derece. Gelmeyin artık ya. Eylül geldi yani. Yaz bitiyor. Gelmeyin tatile. Biraz da bize fırsat bırakın. Biz burada yaşıyoruz, biz gelemiyoruz ya o derece. Neye baktın ablacığım? <laughs> Gözleri nasıl açıyor? <laughs> Vut vut vut. <laughs> Sozun sesi size geliyor mu bilmiyorum ya. Öbür videolarda çok da gelmiyormuş, onu fark ettim. Böyle e, yanlış bilmiyorsam bu eski Euro normlarına ait bir motor olduğu için egzozu yeni M T dokuzlara göre daha gür, daha tork. Yani daha tok. Tork demişim ya, aklımız hep torka gidiyor. Evet. Bahsettiğim olay yüz bir dereceye ulaştı motor. Başlar birazdan fan açmaya, benim dizlerimi yakmaya. Hata bende, ekipman giy ısınmasın dizin değil mi? Ama yapmıyoruz işte. Yapın diyoruz, kendimiz yapmıyoruz. Aferin bize. Şunu açalım artık. Bunlar niye buradan gidiyor ya? İskeleye ineceğiz ya. Ha. Orayı bazen kapatıyorlar, ondan olabilir. Bu arada hep böyle vizörüm kapalı ve koyu vizörle geziyorum. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, gözlerim ışığa aşırı hassas. Yani herhangi bir araba farı, apa-, e, şöyle şehir ışığı falan bayağı rahatsız ediyor beni. İkincisi, karanlıkta normal bir insana göre gerçekten çok daha iyi görebiliyorum. Bunu test ettik defalarca, onayladık.
Üçüncüsü ise insanların bana bakmasından rahatsız oluyorum. Yüzümün görünmesinden rahatsız oluyorum. Yani bunu ister eleştirin, ister bu ne saçma şey deyin. Bu böyle yani, hani yapabileceğim bir şey yok bu konuda. Ben böyleyim. Rahatsız oluyorum mesela, şu an yaklaşıyorum insanlara, dönüp baktıkları zaman rahatsız oluyorum. Beni görsünler istemiyorum. Da bunlar niye buraya gitti ben onu anlamadım. İskeleye girecektik sözde. Yani gerek var mıydı buraya girdik ya? Oğlum iskeleye niye girmedik? Emre, iskeleye niye girmedik? Orada oturalım dedik.
Almıyorlar ki.
Nasıl almıyor? Alıyorlar. Alıyorlar. Ben daha en son iki hafta önce mi ne gittim girdim oraya.
Bilmiyorum ben.
Alıyorlar iskeleye.
He?
Alıyorlar iskeleye. İstiyorsanız gidelim oraya. He?
Ne?
Gitmeyelim mi oraya?
Ya sen bir şey çekineceksen geç.
Geçerim de bu ısındı. Ben oraya doğru gidiyorum. Almazlarsa geri gelirim.
Tamam. Sen oraya kaçta gittin?
He?
Sen oraya kaçta gittin? Akşamları altı yedi güvenlik koydular. Geçirmiyorlar motoru.
Ne zaman?
Geçen hafta.
Geçen hafta almadılar mı?
İstiyorsan gene.
Ben bir iki hafta önce girmiştim ya.
Tamam ya, bura bura burası. Yürürüz oraya.
Tamam. Fotoğraf çekecektim motorumu orada ya. Ondan dedim.
Fotoğraf çektim.
He. Lan otuz bir plakayım. Rica etsem acaba alırlar mı ki? Abi uzaktan geldim. Gezeceğim.
Ya ötme şurada ya, çok öttün ya. Git park et şöyle.
<laughs> Aha da böyle de derdi var. Fanı kapatmasını bekliyoruz. Neyse. Bay bay.